Hepinize merhaba gençler. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın bir modunu oynayacağım arkadaşlar. Bu modu söylemem için like atın, abone olun ve bildirimleri açın ki bu modu ben söyleyeyim. yirmi abonede bu modu söyleyeceğim. Şimdi şurada, evet arkadaşlar, giriyoruz. Girdim. Girsene. Heh. Arkadaşlar giriyor. İsmi Rebrawl.
No time, gotta move.
Arkadaşlar durun bir saniye. Bir kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Yani arkadaşlar oyuna böyle başlanıyor. Ama rütbe otuz beş bu kadar kupa oluyor. Bir de altın bu kadar oluyor. Elmas da dokuz yüz doksan dokuz olması gerek ama ben harcadığım için dokuz yüz doksan saya, sayamıyorum da özür dilerim kaç olduğu. Şimdi dükkan böyle. Karakterler farklı farklı. Arkadaşlar karakterler bir sürü var. Buradan bir birkaç tanesini deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce ben birinin hangisinden başlayacağım? Arkadaşlar ilk önce ben bu Dit'ten başlayacağım. Bu arada illa dostluk maçı yapmanız gerek. Zorunlu. Zorunlu arkadaşlar dostluk maçı yapmanız gerek. Şimdi oynaya basıyoruz. Büyük oyun. Bu arada haritalardan sadece büyük oyun var. Kusura bakmayın niye böyle? İlk önce. Şimdi bu karaktere bakalım arkadaşlar. Nasıl atıyormuş? Oo, güzelmiş. Arkadaşlar ben bu karakteri sevdim. Bakalım. Arkadaşlar ultisini göremedim de. O yüzden tekrar yapacağım. Şimdi büyük oyun. Savaşçı yok. Arkadaşlar bakalım ultisi neymiş. Arkadaşlar bakıyoruz. Ee, böyleymiş. Cin gibi çekiyor. Oy, oy bu karaktere sormuş. Aa, çekmedi arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl pro oynuyorum? kırk dokuz canım kaldı. otuz bir.
Aha öldü. Öldü bitti, kilo oldu. Sıra sıfırıncı oldu. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar. Şimdi bunun ultisini de gördük. Şimdi bunu bakacağım. Buna bakacağım. Dene. Ay oynaya bastım. Bakalım. Arkadaşlar bu arada karakterler eğer güzelse like atın. Oy her tarafı kırıyor bu. E, büyük oyundaki robot var ya bu. Aha ultisi de böyle aynı. E, hemencecik bitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi buna bakın. Bu mu bu mu? Arkadaşlar ben buna bakacağım. Aha büyük robot oldum arkadaşlar. Gelin şimdi. E bu yakın dövüşçü ya. Sevmedim. How how how. Gel gel lan buraya. Allah. Oy tam tutturdum. Arkadaşlar öleceğim. Ve öldüm. Arkadaşlar bu da bu böyleymiş. Bu robotta. Arkadaşlar sıradaki bu. Ben bunu biliyorum da size göstereceğim arkadaşlar. İyi mi kötü mü onu söylemeyeceğim. Çünkü siz kendiniz görün arkadaşlar. Öyle iyi mi kötü mü görürsünüz. Böyle atıyor. Ama aa ben gene boss olmuşum. Bakalım ultisi böyle dinamit atıyor. Normal atışını normal atışı böyle arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar pek uzağa göremiyorsunuz. O yüzden göstereyim. Aha geldi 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 geldi. Dalga geçeyim dedim. Dalgayı geçemedim ya. Aa şurada bir robot var. Bam. Oy. Öleceğim.
Oy, tek attım. Şimdi bakalım neredeler. Arkadaşlar ölüyorum. Oy, ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar ben öleceğim. Oho! Ya herkes de toplanmış oraya. Arkadaşlar en dayanıklı karakter hangisi söyleyeyim mi? Gösteriyorum. Aşağı in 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 in. Bu. Dayanıklı bu. Şimdi arkadaşlar size gösteriyorum. Boss olursam tabii. Evet arkadaşlar, boss oldum. Size gösteriyorum hemen. Böyle sınırsız ateş et. Sınırsız ateş et. Ah, sınırsız ateş et. Oyun biter böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Şuraya bakın. Hadi gelmiyor musunuz? Yani size arkadaşlar en güçlü bu diyebilirim. Bu arada video saatleri geç gelecek. Okulum var çünkü okullar açıldı biliyorsunuz. Ben de artık videoyu akşam açmam gerek. Tabii ki de kapımın zili çaldı. Neyse neyse o önemli değil. Şimdi nasıl dövecek? Öleceğini bilmiyorum. E neredesiniz? Aha. Aha vuramadı. Hiç kimse vuramıyor arkadaşlar. Böyle hiç kimse vuramıyor. Allah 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 Allah. üç, iki, bir. Coştum coştum. A F K bile kalabilir. O kadar. Ben bu numarayı yemem diğer Piper.
Arkadaşlar bu oyunda oyunda bu oyunda altmış dokuz karakter var. Ben bu oyunun modunu modunu söyleyeyim mi? yirmi abonede söyleyeceğim. O yüzden hemencecik abone olun ki yirmi abonede söyleyeceğim bu oyunun modunu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.